İlk sıralarda olacağını buradan ifade etmek istiyorum. Etkinlik kapsamında
Ee, sağlık durumumuz nasıl efendim? Ambulans arkadaşlar. Doktorumuz gelsin.
Siber Güvenlik Haftası etkinliklerinin siber vatanımızda, etkinliğimizde Savar Güvenlik Vatanımıza uykulu
Tamam. Kes, sağ olun, kes. Sağ olun. Sağ, sağ olun. Doktor gelsin. Doktor, sağlık doktor. Ekibi gelsin arkadaşlar. Sağlık ekibi gelsin. E, Doktor gelsin arkadaşlar. Yatır, yatır, yatır. Perdeyi kapat, perdeyi kapat, perdeyi kapat, perdeyi. Perdeyi
İlk sıralarda olacağını buradan ifade etmek istiyorum. Etkinlik kapsamında
Ee, sağlık durumumuz nasıl efendim? Ambulans arkadaşlar. Doktorumuz gelsin.
Siber Güvenlik Haftası etkinliklerinin siber vatanımızda, etkinliğimizde Savar Güvenlik Vatanımıza uykulu
Tamam. Kes, sağ olun, kes. Sağ olun. Sağ, sağ olun. Doktor gelsin. Doktor, sağlık doktor. Ekibi gelsin arkadaşlar. Sağlık ekibi gelsin. E, Doktor gelsin arkadaşlar. Yatır, yatır, yatır. Perdeyi kapat, perdeyi kapat, perdeyi kapat, perdeyi. Perdeyi.